Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sınavdan çıkabilecek soruları analiz etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyoruz. Bir kurstaki hafta sonu ders saat ücreti hafta içi ders saat ücretinden yüzde kırk daha fazlaymış. Bu kursa kayıt yaptıran Arda A saat hafta sonu, B saat hafta içi, Buse ise A saat hafta içi, B saat hafta sonu ders aldığında Arda'nın ödediği ücret Buse'nin ödediği ücretin yüzde yirmi beş daha fazlasına eşit oluyor. Buna göre A bölü B kaçtır diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, şimdi hafta içi yazıyorum, tamam mı? Hafta içi yazalım, bir de hafta sonu yazalım. Şimdi burada ücrete bakalım. Ücret, toplam ücret ne kadarmış? Diyor ki hafta sonu ders saat ücreti hafta içi ders saat ücretinden yüzde kırk daha fazlaymış. Örneğin hafta içi ders saat ücretine ben on x dersem, on x T L dersem hafta sonu ders saat ücretine de on dört x demek zorundayım. Hafta sonu hafta içinden yüzde kırk daha fazla. yüz, yüz x'e yüz kırk x de diyebilirsiniz. Şu an on x'i tercih ettim sevgili arkadaşlar. Şimdi Arda ne yapmış? Bakın Arda ne yapmış acaba? Arda. Arda A saat hafta sonu, B saat hafta içi ders yapma, almış. A saat hafta sonu, B saat hafta içi ders almış. E, Buse ise, Buse ise A saat hafta içi, B saat hafta sonu ders almış. Şimdi Arda'nın toplam ödeyeceği ücret ne kadardır ona bakalım. Arda ve Buse'nin toplam ödeyeceği ücretleri hesaplıyorum arkadaşlar. Hafta içi ders saat ücreti on x'tir. B saat hafta içi almışsa Arda, B çarpı on x buradan on x B kadar para ödeyecek. Hafta sonu A saat boyunca ders almış. Ders saat ücreti on dört x'tir. A çarpı on dört x on dört A x kadar para ödeyecek. Buse ne kadar para ödeyecek arkadaşlar? A saat boyunca hafta içi ders almış. O zaman e, ders saat ücreti on x demiştik. A çarpı on x on A x artı B saat de hafta sonu ders almış. B çarpı on dört x on dört B x kadar para ödeyecek. Peki bu ne? Arda'nın ödeyeceği toplam ücret. Bu da Buse'nin ödeyeceği toplam ücret. Peki ne oluyormuş arkadaşlar? Arda'nın ödediği ücret Buse'nin ödediği ücretten ücretin yüzde yirmi beş daha fazlasına eşit oluyormuş. Yani bu bunun yüzde yirmi beşinden daha fazlaymış. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu eşittir şunun yüzde yirmi beş daha fazlası ne demek? yüz yirmi beş bölü yüzüne eşittir diyebiliriz. yüzde yirmi beş daha fazladır diyor. yüzde yirmi beşine eşittir demiyor. Daha fazladır dediği için yüz yirmi beş bölü yüz yaptım. Bunu yirmi beşe bölsem beş, bunu yirmi beşe bölsem dört. Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani bu payda da ya dört çarpı on kırk B x oldu burası. dört çarpı on dört elli altı A x oldu, eşittir. Buradaki beşi de dağıtıyorum. beş çarpı on elli A x artı beş çarpı on dört yetmiş B x oldu. Şimdi burada biraz e, bir aynı aynı nice şey cinsleri bir tarafa atalım. Örneğin burada elli A X var. Bunu bu tarafa atsak elli altıdan elliyi çıkarsak altı tane A X oldu, eşittir. Şunu da sağa atıyorum. yetmişten kırk çıkar. otuz tane B X oldu. Dikkat ederseniz zaten x'ler gidiyor. altıya bölsem burası bir oldu. altıya bölsem beş. Yani A eşittir beş B sonucuna ulaşıyoruz. Bizden de A bölü B'yi soruyor arkadaşlar. A bölü B eşittir beş sonucuna ulaşıyoruz. Bu tarz bir sorunun gelme ihtimali var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tarz bir soru da gelebilir. Şekilde, şekilde ve hacimli havuz fıskiyeden akan su ile on beş dakikada dolmaktadır arkadaşlar. Şurası kaç dakikada doluyormuş? on beş dakikada doluyormuş. Ee, diğerleri de kendisinin üstündeki havuzdan akan su ile e, taşan su ile dolmaktadır arkadaşlar. Akan su ile derken taşan su, öyle düşünün. Fıskiyeden iki buçuk saat su aktığında bu dört havuzun başlangıçtan itibaren dolma sürelerini gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın sizin için ne yapmışım arkadaşlar. Hepsini tek tek kendim çizmişim ha. Mahvolmuşum. Bakın elimde mahvolmuş. Aha, bunu bilin. Sevgili arkadaşlar şimdi eğer burası on beş dakikada doluyorsa şurası iki kere on beş otuz dakikada dolar. Şurası kaç dakikada dolar? E, bu bunun üç katı. E, hacim ne demek arkadaşlar? Alabileceği kapasite demek. Eğer burası on beş dakikada doluyorsa üç kere on beş, burası kırk beş dakikada dolar. Burası da dört kere on beş altmış dakikada dolar normalde. Normalde. Ee, peki demiş ki arkadaşlar fıskiye ne demek? Şuradan akan su. Bu iki buçuk saat boyunca açık kalmış. iki buçuk saat kaç saat, kaç dakika eder arkadaşlar? yüz elli dakika eder. Sizin sınavınız da iki buçuk saat, yani yüz elli dakika, oradan bilin. Sevgili arkadaşlar yüz elli dakika boyunca bu su açık kalmış diyor. Bunların, bunların e, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü havuzların başlangıçtan itibaren arkadaşlar dolma sürelerini vermiş, e, söylüyor. E, o zaman bu tam on beş dakikada dolacak arkadaşlar. Şimdi şık eleyelim. Mesela birinci on beş, tamam. Birinci yüz elli demiş, bu elendi. Birinci on beş, birinci yüz elli demiş, elendi. Birinci altmış demiş, elendi. Geriye ne kaç tane şıkkımız kaldı? Ya A'dır ya da C'dir. Mesela ikinciye bakalım arkadaşlar. İkincisi normalde eğer su direkt doğrudan buna gelseydi otuz dakikada dolacaktı. Ama ilk başta bu dolmuş, bundan taşan suyla bu dolmuş arkadaşlar, tamam mı? Yani on beş dakika boyunca bu beklemiş. Başlangıçtan itibaren dediği için altınızı, altını çizin. on beş dakika boyunca bu dolmuş. Ondan sonra otuz dakika sonra on, on beş otuz daha toplam kırk beş dakika. Yani bu fıskiyeden akan su başlangıçtan, yani ilk açıldığından beri, açıldıktan sonra tam on beş otuz dakika kırk beş dakika sonra bu, bu dolacak. Yani ikinci kırk beş olması lazım. Burada otuz demiş. Bu olamaz. Burada kırk beş demiş. Bu olur arkadaşlar. Örneğin şunu da size göstereyim. Yani e, şunu şıklarsanız birçok öğrenci bunu şıklayacak arkadaşlar. Eğer çıkarsa yanlış yaparlar. Yanlış. Çünkü başlangıçtan itibaren mesela şu açıldı. yüz elli dakika boyunca bu çalışmış mı? Evet. O zaman yüz elli dakika sonra bu da olacak arkadaşlar. Yani bunun dolma süresi tam yüz elli dakikadır diyebiliriz. Zaten bunların hepsini toplarsanız yüz elli oluyor. Cevabımız Ceyhan olacak. Umarım anladınız sevgili arkadaşlar. Başlangıçtan itibaren dediği için bu şekilde yaptık.
Geometriyi sevmeyenler, sene başından beri hiç geometri çalışmayanlar. Hocam hiç geometri çalışmadım. Acaba bir netim olacak mı? Olur. Eğer burayı dinlersen bakın en azından üçgenin alanı nasıl hesaplanır bunu bilin arkadaşlar. Yükseklik çarpı taban bölü iki bize neyi veriyor? Üçgenin alanını veriyor. Ben mesela size bir soru sorayım. Desem ki burası mesela diyelim ki iki birim, şurası da beş birim. Bu üçgenin alanı nedir? Yükseklik ikidir. Yükseklik ikidir. Taban ne? beş bölü iki. Yani yükseklik çarpı taban bölü iki bize alanı veriyor. En azından bunu bilin arkadaşlar. Çünkü karşınıza böyle bir soru geldiğinde e, yapabilirsiniz. Diyor ki şekildeki A B C D dikdörtgeni bir kenarı bir santimetre olan birim karelere ayrılmıştır. Buna göre taralı bölgenin alanı kaçtır? Yani bir, şunların her biri bir birimdir. O zaman burası toplam kaç birimdir? bir, iki, üç, dört, beş, altı birimdir. Ondan sonra burası toplam kaç birimdir? bir, iki, üç, dört. dört birimdir. Bütün alan nedir? Yani A B C D bütün dikdörtgenin alanı. altı kere dört, yirmi dört. Bu burada kalsın. Sevgili arkadaşlar, birçok öğrenci, bakın sınavda gelse birçok öğrenci şunların alanlarını hesaplamaya çalışacak ki zorlanacak. Bunu yapmak yerine şu beyazların alanlarını hesaplayalım. Bütün alandan beyazların alanlarını çıkarırsak zaten direkt taralı alanı buluruz ki bizden taralı alanı sormuş arkadaşlar. Beyazların alanını nasıl bulacağız? Mesela bakın ne kadar basit bir soru arkadaşlar. Şuradaki beyazın alanını ben size hemen bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Mesela şu, şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Zaten şöyle bir çizgi çektiğinde e, şunun, bakın şunun yarısı burası oluyor. Doğru mu? Evet. Çünkü tam ortaya çizgi çekmişler arkadaşlar. E o zaman bunun alanı nedir? bir, iki, üç, dört. dört birim karedir. O zaman yarısı iki. Yani şuradaki beyazın alanı ne oldu? Şu kırmızıyı kullanayım arkadaşlar. Şuradaki beyazın alanı ne oldu? iki oldu. Yani dördün yarısı iki. Bu burada kalsın. Artı. Ondan sonra şuradaki alanı hesaplayalım. Arkadaşlar bakın şuraya bakmanız yeterli, tamam mı? Şuraya bakmanız yeterli. Yani bunun alanı nedir? bir. Arkadaşlar her birinin alanı bir oluyor ha. Bakın bir kere bir, bir. O zaman bir, iki, üç, dört. Tamamı dört. Zaten burası da şuranın yarısı oluyor. Yani şurası da iki birim oluyor arkadaşlar. dördün yarısı iki. iki. Beyazların alanlarını hesaplıyorum arkadaşlar. Ondan sonra buraya geldik. Bakın şuraya bakalım. Bakın şurayı tahmin edin bakalım. Bakın aynı burası gibi. Yani şuranın alanı nedir normalde? Bakın şuranın alanı bir, iki, üç, dört tane birim karedir tamamı. E, yarısı arkadaşlar. Bakın yarısı şurada. Diğer yarısı burada. O zaman şuradaki alan nedir? ikidir. Onu da hesapladık. Geriye kaldı şurayı ve burayı hesaplamak. O zaman burası da dikkat ederseniz tabanın uzunluğu kaçtır? bir, iki, üç birimdir. E şuradaki yükseklik oluyor. Yüksekliğin uzunluğu da iki birimdir. Yükseklik çarpı taban bölü iki bize alanı verecek. iki kere üç altı, yarısı üç. Yani şuradaki alan da üçmüş.
Son olarak şurayı da hesaplarsak olayı bitirdik, bitiririz arkadaşlar. Zaten bakın yükseklik kaç birimdir? iki birim. Tabanın uzunluğu kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş birim. O zaman iki kere beş, on yarısı yükseklik çarpı taban bölü iki yapıyorum. Şurada gösterdim ya. beş oluyor. iki kere beş on yarısı beş oluyor. Şuradaki alan da beştir. Yani kısacası hepsini hesaplarsak iki, dört, sekiz, on bir e, kaç oluyor? yirmi dört bakalım. iki, dört, altı, üç daha dokuz, beş daha on dört oluyor. Bütün dikdörtgenin alanı yirmi dört. Bunu daha önce bulmuştuk. Eksi beyazların alanı ne? on dört. Çıkarırsam neyi bulurum? E zaten mavilerin alanlarını buluruz ki bu da ondur. Böyle bir soru gelirse arkadaşlar inşallah gelir. Gelirse kaçırmazsınız artık. Bu tarz sayısal mantıksal bir soru gelebilir sevgili arkadaşlar. Yukarıda A, B ve C ülkelerinde sa- saatlerin aynı anda kaçı gösterdiği verilmiştir. A ülkesine aynı anda havalanan iki uçaktan biri B ülkesine, diğeri ise C ülkesine doğru hareket etmektedir. A ülkesinden saat on altıda havalanan uçaklardan B ülkesine uçan B ülkesine saatine göre saat onda B ülkesine ulaşmıştır. C ülkesine giden uçak B ülkesine giden uçaktan dört saat sonra C ülkesine ulaştığına göre uçak C, C, C'ye ulaştığında C ülkesinin saati kaçtır? Sevgili arkadaşlar, matematik bilmenize gerek yok ki bunu yapabilmek için. O yüzden diyorum sayısal mantığı yapabilirsiniz. Sadece birazcık düşünün. Arkadaşlar A ülkesinden B ülkesine bir tane uçak gidiyor. A ülkesinden C ülkesine de başka bir uçak aynı anda buradan kalkmışlar. Ne zaman? A ülkesine saat on altı sıfır sıfırda havalanmış arkadaşlar. Yani burada saat on altı sıfır sıfırda havalanmışlar. Kaç saat sonra? Kaç saat sonra? Yani normalde A ülkesinde saat on üç iken burada saat birdir. Burada da saat beşi kırk beş geçiyordur arkadaşlar. Yani buradan üç saat sonra saat on altı sıfır sıfır olur. O zaman saat on altı iken bu ülkede saat kaç olur? üç saat ileri git. Ee, kaç oluyor? Ee, üç saat ileri git. Kafa mı durdu? Kafa durmuşsa parmakla bak. bir, iki, üç, dört, tamam mı? Yani e, sıfır dört sıfır sıfır olacak. Öyle değil mi arkadaşlar? üç ekle dört. Ondan sonra bunu üç saat ileri git. Yani bu üç saat sonra saat kaçı gösterecek? sıfır sekiz kırk beş. Güzel, harikasın. Yani kısacası A ülkesinde saat on altı iken B ülkesinde saat dört oluyor. C ülkesinde ise saat sekiz oluyor. Şimdi demiş ki bu B'ye giden uçak saat on altıda havalanmış. Saat on altıda havalanmış ve saat onda B'ye ulaşmış. Saat on sıfır sıfırda B'ye ulaşmış. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar, B ülkesinde saat dört iken bu burada havalanmıştı arkadaşlar. E saat on iken geldi. O zaman toplam kaç saat yolculuk yapmıştır? Bundan bunu çıkarsak altı saat yolculuk yapmıştır. Ondan dört çıkar altı saat. Bu altı saat yolculuk yapmış. Zaten burada bir şey demiş. C ülkesine giden ara uçak B ülkesine giden uçaktan dört saat sonra C'ye varmış. Yani altıya dört ekle. Bu da on saat sonra oraya gitmiş arkadaşlar. Aynı anda kalkmışlar. on saat sonra oraya gitmiş. Sevgili arkadaşlar, burada ben kendim yazdığım için, kendim hazırladığım için burada bir anlatım bozukluğu oldu, olabilir. Sınavda gelirse Bu B'ye ulaştıktan dört saat sonra bu buraya ulaşıyor, tamam mı? Öyle düşünün arkadaşlar. O zaman bu altı saate gitmişse dört saat ekle on, bu da on saate varmıştır. Zaten bu saat on altıda bunlar her iki uçak birlikte e, havalanmıştı. Saat on altı iken burada saat sekiz kırk beşti. Yani C ülkesinde saat sekiz kırk beş iken bu uçak C uçağı havalanmıştı arkadaşlar. on saat sonra ulaşacak. Yani sekizden on saat sonra saat kaç olacak? on sekiz kırk beş olacak. Cevabımız on sekiz kırk beş. Yani bu tarz sorular da D G S'de geliyor arkadaşlar. Hiç matematik bilmeden de yapabilirsiniz. Bir ticari taksiye gündüz ve gece tarifelerinde ödenen para ile gidilen mesafe arasındaki bağıntılar yukarıda verilmiştir diyor. Bu ticari taksiye bir kez gündüz, bir kez de gece binen iki ve iki seferde de toplam onar kilometre yol giden bir müşteri toplam kaç lira öder? Hepimiz mutlaka taksiye binmişizdir arkadaşlar. Hiç bunu düşündük mü? Hayır. Şimdi bakalım. Sevgili arkadaşlar bakın gündüz tarifesi üç kilometre giderse on üç nokta beş lira veriyormuş. altı kilometre gidersen yirmi iki nokta beş lira vereceksin. O zaman toplam bir kilometre kaç lira yazıyor onu bulalım. Mesela altıdan üç çıkar. Burada kaç kilometre farklılık var? altıdan üç çıkar. üç kilometre fark var arkadaşlar. E bundan bunu çıkar. Ne kadar para fark ediyor? Bundan bunu çıkar. yirmi ikiden on üç çıkar kaç oluyor? dokuz mu? dokuz T L fark ediyor. Yani toplam üç kilometre dokuz lira fark ediyorsa o zaman bir kilometre üç T L'dir gibi bir sonuç çıkarabiliriz burada arkadaşlar. Yani gündüz tarifesine göre bir kilometre yani kilometresi üç T L'dir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani oran orantı yaptım. Yar üçte biri, üçte biri. Buradaki sabit ücret ne kadar? Yani taksimetre ilk açıldığında sabit bir ücret yazıyor ya. Örneğin şuna bakalım. bir kilometresi üç T L ise üç kilometre gitmişse üç kere üç dokuz T L. E, on üç, no, üç kilometre gittiğinde neden on üç nokta beş yazıyor? Neden dokuz T L yazmıyor da on üç nokta beş yazıyor? Çünkü taksimetre ilk açtığında bir para göstergesi var arkadaşlar orada. İlk açılış ücreti. O zaman on üç nokta beşten dokuzu çıkarsa kaç olur? dört. Demek ki burada açılış ücreti ne kadarmış? dört T L'ymiş. Bu dört buçuk T L'ymiş arkadaşlar. dört buçuk T L. Hocam anlamadım. Bir daha anlatıyorum. Bir daha anlatıyorum. Örneğin bir kilometre üç T L, tamam mı? üç kilometre gidersen üç kere üç dokuz T L. E, dört buçuk da açılış ücreti. dokuz dört buçuk daha on üç buçuk T L. Mesela diyelim ki altı kere üç altı kilometre gidersen altı kere üç on sekiz T L olur. Ondan sonra açılış ücreti de dört buçuktur. on sekiz dört buçuk daha yirmi iki buçuk. Anladın mı? Çok güzel, harikasın. Gece tarifesine bakalım arkadaşlar. Burada ne kadar kilometre farkı var? yediden dört çıkar. üç kilometre fark var. Peki para farkı ne kadar? otuz dörtten, otuz dörtten yirmi iki çıkarsak on iki. Yani üç kilometre üç kilometre ne kadar para fark ediyor? on iki T L fark ediyor. O zaman kilometresi ne kadardır? E, üçte biri, üçte biri dört T L. Demek ki gece e, tarifesinde bir kilometre dört T L para ediyormuş arkadaşlar. Açılış ücretini bulalım. Mesela şuna bakmamız yeterli. bir kilometresi dört T L'dir. dört kilometre giderse dört kere dört on altı T L olur. Bu neden yirmi iki olmuş? Açılış ücretinden dolayı yirmi ikiden on altıya çıkarsa kaç olur? altı. Demek ki burada açılış ücreti neymiş? Açılış ücreti altı T L'ymiş arkadaşlar. Gerçekten bir burada deneyelim, oluyor mu? yedi kere altı kırk iki açılış ücreti, pardon yedi kere dört yirmi sekiz, açılış ücreti de altı T L, yirmi sekiz altı daha kaç eder? otuz dört mü? Evet. Peki diyor ki hem gündüz hem de gece onar kilometre giden bir müşteri var. Arkadaşlar on kilometre giderse, bir kilometre gündüz on kilometre giderse on çarpı üç otuz T L artı açılış ücreti var bir de dört virgül beş T L artı gece on kilometre giderse kilometresi dört T L bulmuştuk. on kere dört kırk T L artı bir de açılış ücreti altı T L. Bunu hesaplarsa kaç oluyor? otuz, kırk daha yetmiş, altı daha yetmiş altı, dört daha seksen virgül beş, dört buçuk daha seksen virgül beş sonucuna ulaştık. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Basit eşitliklerle ilgili arkadaşlar öğrencilerin korkulu rüyası. Şimdi bunu kabul edelim. Böyle bir soru gelirse birçok öğrenci etkilenecek. Siz de sınavda arkadaşlar eğer bir soruya takılırsanız o soruyu geçin. Emin olun sizin rakipleriniz de takılmıştır. O yüzden moralinizi bozmayın. Bu herkes için zor bir soru. Örneğin bu zor bir soru. Ben çözeyim bir. A küçüktür sıfır küçüktür B kare küçüktür A artı B olduğuna göre hangileri her zaman doğrudur? Evet. Şimdi ne yapabilirim? Bir kere A eksidir. Bunu göz önünde bulunduralım. Burada arkadaşlar ikili ikili alın. Mesela şurada şu ikiliyi alalım, tamam mı? B kare küçükmüş A artı B'den. Ben bunu bu tarafa atıyorum. B kare eksi B küçüktür A'dır. Genelde bu öğrenciler bunları değer vererek çözüyor arkadaşlar. Çözebilirsiniz eğer çözebilirseniz ama bazen gerçekten değer vererek çıkmıyor sorular. Şimdi A'nın sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Yani A küçük sıfırdır. Doğru mu? Evet. O zaman B kare eksi B de küçük sıfır oldu. Bunu bu tarafa atsam B kare küçük B oldu. Peki hangi sayıların karesi kendisinden küçüktü? sıfır ile bir arasındaki sayıların karesi kendisinden küçüktü. Dolayısıyla B sayısı sıfır ile bir arasındadır. Bu burada kalsın. Yani A'ya baktığınız zaman arkadaşlar A da küçük sıfırdır. Onu da şurada yazalım. A da küçük sıfırdır. Şimdi yorum yapalım beraber, tamam mı? sıfır ile bir arasındaki sayıların karesi kendisinden küçüktür arkadaşlar. sıfır ile bir arasındaki sayıların karesi birden de küçük olur. Örneğin B'ye bir bölü iki deyin. bir bölü ikinin karesi nedir? bir bölü dört. Gerçekten birden küçük. Dolayısıyla B kare küçük bir ifadesi her zaman doğru. bir, iki olmayanları çıkarıyorum. Tamam mı? Bir tane elendi. Ondan sonra A kare küçük B kare demiş. Acaba bu doğru mu? Şimdi bu tarz sorularda eğer değer veremiyorsanız arkadaşlar şurada bir yorum yapabilirsiniz. Bakın öncülün içinde yorum yapacağım, tamam mı? A kare ile B kare yan yana gelirse sınavda böyle bir şey görürseniz iki kare farkını nasıl kullanabilirim? Mesela bunu bu tarafa atsam iki kare farkı geliyor. Ee, A kare eksi B kare küçük sıfır oluyor. Doğru mu? Evet. Eğer bu doğruysa bu da doğrudur. Çünkü ben bunu nasıl yazdım? Buradan yararlanarak. Bu bunun bir sonucudur arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğruysa bu da doğrudur. Bu doğruysa bu da doğrudur.
Burada iki kare farkı var. A eksi B çarpı A artı B küçük sıfır oldu. Şimdi A artı B'nin büyük sıfır olduğunu biliyorum. Yani şurası pozitif, sıfırdan büyük. Şurası pozitif. Peki A eksi B pozitif mi negatif mi ona bakacağız arkadaşlar. A eksi B negatiftir. Çünkü A'ya mesela diyelim ki A'ya eksi bir gibi bir şey diyelim. A küçük sıfır ya. B'ye de eksi bir bölü iki diyelim. Yani eksi B'ye de bir bölü iki diyelim arkadaşlar. Bakın bir bölü iki. Burası dikkat ederseniz negatif oldu. Eksi kere artı eksi küçük sıfır mı? Evet. Yani bu doğru mu? Evet. O zaman bu doğru mu? Evet. Yani üç doğru oluyor arkadaşlar. üç doğru oluyor. Peki bir doğru mu? Bakın bu soru biraz zor lütfen. Moralinizi bozmayın arkadaşlar. Sadece yazdım. Bir bakış açısı kazanın diye. Yani şu iki kare farkını kullanın diye yazdım aslında. Yani D G S'de illaki böyle zor bir soru gelecek diye bir kaydı yok. Çünkü sınava sayılı günler kaldı. Hani moraliniz bozulsun istemiyorum arkadaşlar. Bu soru kesin gelir diye bir kaydı yok. Ben sadece tahminim üzerine böyle bir soru gelebilir. Gelirse de bundan biraz daha basit olur. Peki bu doğru mu arkadaşlar? Bakın bunu bulabilmek için şunu kullanacağım. Yani şuraya baktığınız zaman A kare küçük B kareye ulaştım. E, B karede her zaman, bakın B karede her zaman birden küçüktür. Dolayısıyla A kare küçük birdir. Yani A kare büyük bir olamaz. Bu yanlış. Cevabımız Denizli, pardon Denizli oluyor arkadaşlar. E, yani iki ve üç olacak. Ve son olarak mutlak değerle ilgili bir soru var arkadaşlar. Bu videoda gerçekten perişan olduk. Kendimi mahvetmişim. M tam sayısı için şöyle bir şey vermiş. Buna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin çarpımı eksi altmış dört olduğuna göre m değeri kaçtı? Bu tarz bir soru da gelebilir. Sevgili arkadaşlar ben burayı şöyle yazabilir miyim? Mutlak x eksi altı diye yazabilirim. Yani mutlak değerin içinde bunları yer değiştirsek bir şey olmuyordu. Şurayı dört parantezine alıp dördü dışarı atabilir miyim? Evet. Yani dört parantezine alırsam x eksi altı gelecek mi? Eşittir beş m oldu. Gerçekten bakın dört çarpı x dört x dört kere altı yirmi dört. Bundan sonra dikkat ederseniz x eksi altı burada bir tane var. Burada da x eksi altıdan dört tane var. dört bir daha beş tane mutlak x eksi altı eşittir beş m oldu. Şuradaki beşleri sadeleştiriyorum. Dolayısıyla mutlak x eksi altı eşittir m sonucuna ulaşıyoruz. Ve burada arkadaşlar mutlak değerli bir denklem var. X eksi altıyı bir m'e eşitliyorum. Bir de eksi m'e eşitliyorum. Şunu karşıya gönderirsem x'in alabileceği değer ne oldu? altı artı m oldu. Bunu karşıya gönderirsem x'in alabileceği değer altı eksi m oldu. Yani x'in alabileceği değerlerden bir tanesi budur. Diğeri de şudur. X'in alabileceği değerler çarpımı eksi altmış dörtmüş. Yani şu x'in çarpımı yani altı artı m ile altı eksi m'in çarpımı neymiş? Eksi altmış dörde eşitmiş diyor. X'in alabileceği değerler çarpımı eksi altmış dörttür. Burada da yine iki kare farkı geliyor. altının karesi otuz altı eksi m'in karesi m kare eşittir eksi altmış dört. Eksi altmış dördü bu tarafa attım. altmış dört otuz altı daha yüz eşittir. Eksi m kareyi karşıya m kare olarak gönderdim. Buradan m eşittir on sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana. Zaten m mutlak değerin bir sonucu olduğu için pozitif olacağından dolayı cevabımız on olacak. Yani eksi on değil de on olacak arkadaşlar. Umarım bitmiştir. Valla bitti. Valla bitti. Ben de kurtuldum sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.